O kadim bir gece elfiydi. Kusursuz güçle kutsanmış ama kalbi yasak bir arzuyla yanıyordu. Tyrande Whisperwind. Onu ruhunun derinliklerinde sevdi. Ama Tyrande'in kalbi ebediyen kardeşi Malfurion'a aitti. Bu, onun için sonsuzluğa uzanan bir acının başlangıcıydı. Aşkı için her şeyi göze aldı, en karanlık yollara bile saptı. Ama asla karşılık bulamadı. Bu reddediş onun kederini geri dönülmezce mühürledi. Bazen en büyük kahramanlıklar en derin kalp kırıklıklarından doğar. Bir lanet mi yoksa bir lütuf muydu? İşte bu Illidan'ın, aşkın, ihanetin ve yeniden doğuşun destanıydı.